Diyar diyar dolaşırım, bir amacım var, benim adım Sagun. Hanoğluyum, yenemez gagamor beni, döneceğim gün belli. Maceradan maceraya atlarım cesurca. Hanoğluyum, yenemez gagamor beni, döneceğim gün belli. Maceradan maceraya atlarım cesurca.
Kuraklık.
Hmm.
Buldum. Aa, olmaz. Hmm. Peki ya şey olabilir mi? Yok, sanmam. Of, ne kadar zormuş.
Kendini bu kadar zorlama Sagun. Her şeyin bir zamanı var.
Sırlar Adası'ndan aldığımız bilmecenin cevabını bir an önce bulmak istiyorum Ayaz amca.
Seni anlıyorum. Biz de senin gibi bir an önce Çağrı Han'ı bulmak istiyoruz. Ama her şey sırayla. Hoş geldin kızım. Terken Hatun nasıl?
Annem şimdi daha iyi. Ama bahçedeki bitkiler ve ahırdaki hayvanlarımızı kurtaramazsak diye çok telaşlanıyor.
Ah, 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 elbette bir yolunu buluruz ama şimdilik elimizden bir şey gelmez. Sabah olsun, ilk iş bu felakete bir çare ararız. Hadi bakalım, geç oldu. Hepimiz yatalım.
He? Bars!
Umay, Ayaz amca, her yere baktım. Maalesef köylü zor durumda. Su kaynakları kurumuş. Bu nasıl olabilir Ayaz amca?
Bazen yağmurun uzun zaman yağmadığı kurak dönemler olabilir. Ama yine de bu kötü günleri atlatacak kadar suyumuz olmalı.
Peki ne yapacağız?
Baraja gidip oradan köylü için su alacağız.
Ama Gagamor'un adamları?
Aklımızı kullanacağız ve her şeyi sırayla halledeceğiz Umay.
Evet, daha önce Sırlar Odası'nda yaptığımız gibi.
Sahi, oradaki çekmeceden bir bilmece çıkmıştı. Onu ne yapacağız?
Her şey sırayla.
Her şey sırayla.
Hadi Ateş.
Daha ne kadar var? Saatlerdir yoldayız.
Ee, geldik efendim.
Nasıl geldik? Baraj burası mı?
Evet efendim.
Bu nasıl baraj? Çöl gibi. Etrafta ağaç bile yok.
Ağaçları sizin emrinizle kestik efendim.
Peki su nerede?
Yok.
Belki biri içmiştir komutanım.
Evet, çok susamış biri.
Sıcak ve susuzluk yüzünden böyle konuşuyorsunuz diyeceğim ama siz normalde de böylesiniz.
Gagamor, seni gördüğüme hiç şaşırmadım.
He? Ben de. Dur tahmin edeyim. Su bulmak için buraya geldiniz.
Evet ama su yerine seni ve adamlarını bulduk. Koca baraj susuz kalmış. Bu nasıl olabilir?
Biz de bunu anlamaya çalışıyoruz.
En son kontrol ettiğimizde barajda az da olsa su vardı efendim.
Yağmur yağınca iyice dolar diye düşündük.
Ama uzun zamandır yağmur yağmadı.
Yine de anlamıyorum. Barajın suyu nasıl bitebilir?
Suyu idareli kullanmazsan bitebilir Umay.
Suyu dikkatli kullanmanız gerekirdi. Bu dünyada tek başınıza yaşamıyorsunuz. Sadece sizin değil, bütün canlıların suya ihtiyacı var.
Suyu bizim bitirdiğimiz ne malum? La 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 la. Bars! Çoraplarımı bulamıyorum. Suyu biz bitirmiş olamayız. Hayır.
Eminim öyledir.
Ayrıca uzun süre yağmur yağmaması bizim suçumuz mu?
Evet, hep yağmur bulutlarının suçu.
Bence bütün yağmur bulutlarını yakalayıp zindana atalım.
He?
Hı?
Harika fikir. Hadi gidip yakalayın.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Hop.
Ha, şu düştüğüm duruma bak. Tamam, her neyse. Ne yapacağız şimdi onu düşünelim.
Sonunda mantıklı konuştun Gagamor.
Biz su bulmaya gideceğiz.
Ben de harika fikir. Su bulunca bana da yollayın. Yoksa köylülerin kapısını çalarım.
Köylüye dokunmayacaksın Gagamor. Ve ormanlara da zarar vermekten vazgeçeceksin.
Orman mı?
Ormanların yağışları arttırdığını ve sel gibi birçok felaketi engellediğini bilmiyor olamazsın.
Şimdi ben... E, e, ay.
Su istiyorsan dediklerimizi yaparsın. Hadi gidelim.
Biz ne diye bunların dediğini yapıyoruz?
Bilmem.
Biz de su bulmaya gidelim. Onlardan önce su bulalım ve kimseye vermeyelim. Harika plan. Nerede bu askerler?
Hanım, bulutları yakalayamıyoruz.
Boyumuz yetmiyor.
Bu şekilde onları yakalayıp zindana atamayız.
Ben kimi zindana atacağımı iyi biliyorum. Yürüyün yürüyün. İşimiz var.
Ne oldu Ayaz amca?
Az kaldı.
Yağmurun yağmasına mı?
Hem ona hem de varacağımız yere.
Nereye gidiyoruz ki?
Oraya. Orada Gagamor'un gazabından kurtulmuş birkaç meşe ağacı var. Meşe ağacı bize su bulmamız için yardım edecek.
Hmm, meşe ağacı bize nasıl yardım edecek?
Oraya vardığımızda anlarsınız. Hadi vakit kaybetmeyelim.
Bulmaca gibi konuşuyorsun Ayaz amca.
Sen bulmacaları seversin Sagun.
Sahi, Sırlar Odası'nda bulduğumuz bulmaca ne durumda? Aklına bir şey geldi mi?
Ne olduğunu hala bulamadım.
Peki hatırlıyor musun?
Hem soğuk hem sıcak. Bazen katı, bazen yumuşak.
Hadi çocuklar.
Şuna bakın, bir göl. <laughs> İşte bu.
İşte su.
Ben de geliyorum.
Gagamor nerede?
Kalkın üstümden sizi şapşallar. He, bu gölde de su yokmuş. O zaman adı göl olmaz ki, çöl olur. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Tabelayı değiştirin çabuk.
Artık hazırız.
Ha?
Bu elimdekine çatal sopa denir. Binlerce yıldır insanların su bulmak için kullandığı yöntemlerden biridir. Çubuğun ucunun su kaynağına yaklaşınca aşağı doğru çekildiği söylenir. Umarım bu söylentiler doğrudur.
Bunu anlamanın tek yolu denemek.
Hatta biz de birer tane yapalım. Daha çok yer ararız.
Tamam, ben hemen hallederim.
Ne? Su! Su! Bir damla bile olsa razıyım. Su! Yardım edin.
Hı?
Ulaşamıyorum. Biraz daha.
Hanım, iyi misiniz?
Şapşallar, çıkarın beni buradan. Burada da su yok.
O zaman buraya da çuyu mu diyeceğiz?
Ne?
Hani göl çöl oldu ya, kuyuya da çuyu mu desek?
Efendimiz?
Beğenmedi galiba.
Sonunda ağaçlık bir alan.
Ağaçlar çoksa nem vardır. Nem varsa su da olabilir.
Çatal sopanın ucu eğiliyor. Baksanıza, çalıların ötesinde üzeri yosun kaplı kayalar var.
Yosun mu var dedin?
Yosun suyu işaret eder. Burayı kontrol etmeliyiz. Bu toprak giderek daha ıslak hale geliyor.
Bana biraz izin ver Sagun. Hmm.
Başardık.
Su! Su!
Bir damla su.
Çok susadım.
Ben de. Hı?
<laughs> Evet, yaşasın!
Evet,
Harika.
Sonunda
Su işte,
su.
su!
Çok güzel
<laughs>
Evet!
yaşasın.
sonunda.
Harika.
<laughs> Suya kavuştuk!
Su.
Harika.
Harika.
<laughs>
Çok güzel.
Yaşasın!
Evet, nihayet.
Evet, sonunda yaşasın.
Harika!
Artık susuz kalmayacağız. Evet.
Nihayet suya kavuştuk! Lay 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 lay!
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay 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 lay! <laughs>
Hı?
Hmm.
Hmm.
Ha?
Kaçın!
Hemen köydekilere haber verelim. Yağmurun yağmasına az kaldı ama yağana kadar buradaki suyla idare edebiliriz.
Ben gidip haber veririm Ayaz amca. Ama önce biraz su içeyim. Su çok güzel. Yumuşacık bir his. Ama çok soğuk. Neredeyse buz tutacak. Aa, evet. Bulmacanın cevabı bu işte. Su. Hem soğuk hem sıcak. Bazen sert, bazen yumuşak. Su çok soğursa buz olur.
Hı?
Buz katıdır.
Ha?
Bazen de sıcak olur. Ayrıca suyun yumuşacık bir hissi vardır.
Aa, başardık.
Başardık. Bilmeceyi çözdük.
Başardık. Bilmeceyi çözdük.
<laughs>
<laughs>